Orta kalınlıkta bir ip, dört buçuk milim tığa ihtiyacımız var. Sihirli halkayla yirmi bir tane sık iğne yapıyorum. Burada ipimizi sıkılıyorum. Her trabzanın üzerine batmak üzere arkadaşlar ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincirle yukarıya çıktım. Her birine batmak üzere ikili trabzanımızı yapıyorum. Top top olan kısımları, yani fıstık olan kısımları yapmaya geldi sıra. Burada kapatıyorum. İki zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığımızın önüne ipimizi aldım. beş defa aynı noktaya batacağız arkadaşlar. Burada ikişer defada çıkıyorum. Tekrar tığımıza ipimizi doladım. Battım aynı noktaya, iki defada çıktım. beş kere aynı işlemi yapalım. Şimdi burada ilk yaptığımıza tığımızı takıyorum. Bu ilmeğimizi içerisinden geçiriyorum. Biraz sıkılıyorum. Bakın top top fıstık görünümü oldu. Bir tane zincir çekeceğim araya. İpimizi tığımıza doladım. Şimdi buradaki bir tane trabzan, bir tane fıstık olarak ilerleyecek. Yine ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada tekrar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektikten sonra bir tane fıstık, bir tane trabzan olacak. Bu sırayı bu şekilde ilerliyorum. Yine beş tane dediğim gibi ikili trabzanı buraya yapıyorum.
Beremiz için bir yumak ip gidiyor arkadaşlar. Dilediğiniz renkte, büyüklükte, küçüklükte örebilirsiniz. Şimdi ilk yaptığımız yerden tığımızı geçirdim. Sıkılıyorum. Bakın, bir zincir ara olacak. Yine yandaki trabzana ikili trabzan olarak batıyorum. Bir zincir, tekrar bir fıstıkla bu şekilde devam ediyorum. Burada ilk yaptığımız yerden yine kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Tığımıza ipimizi doladım. Şimdi buradaki araya ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi artırma kısmı olduğu için trabzanın üstüne bu fıstığı top top olan kısımları yapıyorum. beş tane aynı şekilde devam ediyorum. beş tane oldu. İlk yaptığım yerden tığımızı geçiriyorum. Bu ilmeği de geçirip kilitliyorum. Bir tane zincir yine. Yine buradaki ara boşluğa batıyorum arkadaşlar. İkili trabzanı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Burada aralarda da artırmayı yapmış oldum. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. beş tane ikili trabzan. İlk yaptığımız yerden yine aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi buradaki araya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Trabzanın üstüne beş tane ikili trabzanı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Örneğimiz bu kadar kolay, çabuk ilerleyen güzel bir örnek diyorum. Burayı e, kime yapacaksak kafa ölçüsüne göre yapabilirsiniz. yedi veya sekiz sıra bu şekilde devam etmek istiyorum. İlk yaptığımız yere geldim arkadaşlar. Yine kapatma işlemini yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde artırmalarımız bu şekilde devam edecek. Bu boşluğa ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir, trabzanın üstüne yine beş tane ikili trabzanla doldurmaya başlıyorum. Burayı uzun tutarsanız gerçekten çok güzel oluyor. Dökümlü bir bere, ressam beresi gibi hafif yan duran kafada şahane görünümlü, güzel görünümlü bir bere arkadaşlar. Umarım videom buraya kadar yararlı olmuştur. Şimdiden teşekkür ediyorum. İkili trabzan yine araya dediğim gibi bir zincir ve buradan da yine aynı şekilde devam ediyorum. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Sırayı siz kendinize göre belirleyiniz. Videom e, bu güzel berenin e, tamamı aslında diğer videolarda var. Birkaç arkadaşımız nasıl yapıldığını yazmıştı. Ben de küçük e, minyatür olarak başladım ve anlattım sizlere. Bu modelden e, başka şeyler de yapmıştık biliyorsunuz. E, yine videolarımda bakabilirsiniz. E, atkılar yapabilirsiniz. Bere, çanta, hatta böyle e, bir sıra farklı renk, diğer sırasında daha bir farklı renk. Özellikle siyahta, beyazda, gride e, çok güzel oluyor bu beremiz. Hemen örecek arkadaşlarım için hızlıca e, anlatıyorum tekrar arkadaşlar. E, sihirli halkayla başladım. Trabzanımızı yaptım. Daha sonra her birine ikili trabzan yaptıktan sonra bir tane top, bir tane ikili trabzan olarak devam ediyorum. Aralardaki artırmayı gösterdim zaten. Bunlardan yedi veya sekiz sıra aynı şekilde örüyorum. E, kafanıza taktığınızda zaten e, yan tarafa hafif e, düşecek şekilde yapmalısınız. E, o sıraya geldikten sonra diyelim şimdi burada bitirdik. E, her birinde e, daraltma yapacağım. Yani bir tane ikili trabzan, bir tane yere de iki tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane ikili trabzan, iki tane ikili trabzan olarak devam edeceğim. Bu gördüğümüz yerlere bir tane ikili trabzan bu araya yapıyorum. İki tane ikili trabzanı da diğer araya yapıyorum arkadaşlar.
Sıra sonuna kadar aynı şekilde gideceğim. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Hediyelik arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, aile içerisine yapabilirsiniz. Bir tane buraya yaptım. İki tane de diğerine yapıyorum. Sizler de e, bereleri e, örüyor, e, deprem bölgesinden e, gelen e, çocuklar için, büyükler için yapıyorsanız gerçekten güzel bir tercih diyorum. Bizler de yapıyoruz. Şimdiden sizlere de kolaylıklar diliyorum. Bu şekilde daraltma işlemini sağlamış oluyoruz. Bu modelimiz saçlar açıkken de çok güzel, saçlar topuz olduğunda da çok güzel duran bir bere. Arkadaşlar burayı yine ikili trabzanların her birine batmak üzere ikili trabzan olarak devam ediyorum. Alına düşecek olan kısım fazla olmasını istiyorsanız bu iki sırada bitirebilirsiniz. Ya da hiç bu ikili trabzanı yapmadan aynı burada eksiltmeyi yaptığımız gibi sadece yalancı sık iğne olarak üç parmak kadar bu şekilde örebilirsiniz. O da alında güzel duruyor. E, alnınıza düşüyor. E, kaş hizasında hafif yana yatmış oluyor bu güzel beremiz. Yalancı sık iğne yaparken de tığımıza ipimizi bir kere doluyorum. Boşluğa batıyorum, bir tane yapıyorum. Hemen diğer yandaki boşluğa da iki tane yalancı sık iğne olarak bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Tığımızın içerisinden hepsini birlikte çıkarıyorum. Daha sonraki sırada hep sık iğne olarak, yalancı sık iğne olarak her birine batmak üzere birer tane devam edeceğiz. Bir yaptım. Burada ikinciyi yapıyorum. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Nasıl isterseniz o şekilde de devam edebilirsiniz. Sık iğne de bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel fikirlerde, videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Sağlıkla kalın.
Veya bu şekilde ikili trabzanı bir sıra ya da iki sırada bitirebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Arkadaşlar bir de şunu söylemeliyim ki bu artırma kısmını gösterdiğim kısım ilk üç sırayı yaptıktan sonra dördüncü veya beşinci sırada da artırmayı yapabilirsiniz. Tepe noktasından artırım başlamak istemezseniz. Bu da ayrıca bir dipnot olsun.